Türkiye'yi konuşacağız, dünyayı konuşacağız, ekonomiyi konuşacağız, gelişmeleri konuşacağız. Bir miktar İsrail-Filistin hattını konuşacağız. Orada neler oluyor, bundan sonraki süreçte ne olur, bunun ekonomiye yansımaları ne olur, onu değerlendirmeye çalışacağız. Avrupa tarafını bir miktar yine konuşacağız. Biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da dündü. Aynı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gibi ve bir faiz arttırımı gerçekleştirmediler. Bence kısmen nispeten sürpriz oldu arkadaşlar. Çünkü ben biliyorsunuz 25 baz puanlık bir faiz arttırımı beklediğimi söylüyordum. Hala da 25 baz puanlık bir faiz arttırımı yapması gerektiği kanaatindeyim. Ama gördüğüm kadarıyla onların niyeti şu: nasıl olsa faizleri %4 seviyesine getirdik kardeşim. Bu seviyelerde tutarız. Bu arada piyasaya bakarız. Piyasa bu şekilde küçülmeye devam ederse, enflasyonda baz etkisiyle tuz etkisiyle fark etmez düşmeye devam ederse o zaman faizleri arttırmasak da artıyor gibi olur zaten. Yani enflasyon düştüğü için faizler yüksek seviyelerde sabit kaldığı için bu bir faiz arttırımı anlamına gelir. O nedenle yeni bir faiz arttırımına gerek yok bakış açısı şu anda. Lagarde'ın açıklamalarının toplamında da onu görüyoruz zaten. Yani diyor ki evet, büyümeyle ilgili sorunu çözmüş durumdayız. Piyasa daralıyor, ekonomi daralıyor, işsizlik artıyor. Enflasyon da baz etkisiyle düştü. Dolayısıyla artık bu saatten sonra yeni bir faiz arttırımı yapmak yerine faizleri uzun bir süre burada tutmak daha faydalı olacak gibi görünüyor diyor. Ha, öyle mi olacak? Vallahi zor gibi arkadaşlar. Çünkü hala enflasyonist etkiler masada. Lagarde da bunu söylüyor zaten. Yani enflasyon yok demiyor. Enflasyonist etkilerin olduğunu da altını çiziyor. Bu enflasyon ortamı devam ettikçe zaman zaman yavaş yavaş yine yeni faiz arttırımları olabilir. Ama Avrupa Merkez Bankası bu ay faizleri sabit tutma kararı aldı %4 seviyesinde. Biri ile ikisi arasında biliyorsunuz Amerika tarafında da faiz açıklanacak. FED faiz kararını açıklayacak yani. Orada ne olur sorusunun cevabı çok yüksek ihtimal görünen o ki eğer ki Avrupa Merkez Bankası'nı bir öncü gösterge olarak kabul edersek orada da bir faiz arttırımı olmayabilir. Ama bu aralıktaki faiz arttırım ihtimallerinin yükselmesini beraberinde getiriyor. Onu da altını çizmiş olalım. Evet, Kasım'da bir faiz arttırımı olmayabilir ama Kasım'da faiz arttırımı olmaması Aralık'ta olmayacağı anlamına gelmiyor. Özellikle Amerika'daki konut verilerine baktığım zaman bu ayda bile bir faiz arttırımı mümkün gibi görünüyor. İşsizliği istedikleri gibi arttıramıyorlar, daralmayı sağlayamıyorlar. Büyüme beklentilerin üzerinde geldi 3. çeyrekte. Tablo böyle olunca FED aslında bir faiz arttırımı daha yapmak zorunda gibi görünüyor. Ancak tabii ki onlar da şunu söyleyebilir, Avrupa'nın yaptığı gibi. Zaten biz net bir şekilde pozitif faiz seviyesinde. Enflasyon faizin altında kalmış durumda. Tahvil faizleri de bunu Destekliyor. Tamam, piyasa istediğimiz kadar daralmıyor ama yine de kontrol altında. O halde faiz arttırmak yerine biraz daha bekle gör taktiği uygulayalım diyebilirler ki büyük ihtimal bu olacak arkadaşlar. 1-2 Kasım tarihlerinde Fed de faiz arttırmayacak gibi görünüyor. Swap piyasalarının, vadeli piyasaların fiyatlaması da bu şekilde. Öbür taraftan Lagarde ısrarla 2-3 cümlede bunun altını çizdi. Dedi ki yüksek faiz seviyelerini korumaya devam edeceğiz. Toplantıda faiz indirimi konuşulmadı bile. Faiz indirimi masada yok. Uzun süre faizler yüksek kalmaya devam edecek ama faizi arttırmamak için de nedenlerimiz vardı. O nedenle arttırmadık demeye getirdi. Avrupa Merkez Bankası'nın kararının özeti bu arkadaşlar. Bunun sonrasında parite tarafında ne oldu? Parite tarafında hiçbir şey olmadı. 1.05'ti. 1.05'te kalmaya devam etti. Niye geriye gelmedi diyenler olabilir. Amerika'dan da bir faiz arttırım beklentisi yok. Şimdilik buralarda dengeliyorlar. Yani 1.05 seviyelerinde dengeliyorlar. Petrole bakıyorum arkadaşlar. Petrol 90 doların hemen kıyısında ama 89 dolara gevşemiş durumda. Bu da bize şunu gösteriyor. Aynen söylediğimiz gibi İsrail-Filistin savaşının bir bölgesel savaş, bir çatışma kıvamında kalması tercih ediliyor dünya tarafından. Amerika tarafında da bu böyle, Avrupa tarafında da bu böyle. Bazı goygoycular var. Fransa Devlet Başkanı Macron gibi gidiyor. Birlikte ne gerekiyorsa yapacağız falan diyor ama arka planda öyle değil. Yani Avrupa Birliği de işin büyümesini istemiyor. Tam böyle enflasyon dengelenirken. Eğer ki petrol fiyatları bir anda cozutursa çünkü yani 100-150 dolar seviyelerine giderse enflasyonla ilgili bugüne kadar yaptıklarının hepsi çöpe gidecek. Onu biliyorlar. Onun için herkes daha sakin olmaya çalışıyor. Aman ha, işi büyütmeyelim, işi karıştırmayalım diyor. İsrail-Filistin savaşının insani boyutu açısından bakıldığı zaman orada küçücük çocuklar hayatını kaybediyor. İnsanlar ölüyor, siviller ölüyor özellikle. Yaşlı insanlar ölüyor. Bütün bunlar tabii ki büyük bir dram. Bunun tasvip edilebilecek hiçbir tarafı yok. İsrail'in bugüne kadar yaptığı şeylerin, yanlışların çirkinliğini defalarca da vurguladık. Bununla ilgili de bir problem yok. Ama günün sonunda ben ekonomiyle ilgili boyutunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ekonomiyle ilgili boyutunda mümkün olduğunca büyükler, ağalar, babalar, Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, Çin, Japonya neyse bunların hiçbiri bu işin büyümesini istemiyor arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki silah ticareti yapacaklar, işte ilaç ticareti yapacaklar. Onu zaten yapıyorlar. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ortamı gergin tutmak bile işe yarar bir çözüm. Ama günün sonunda mümkün olduğunca İsrail-Filistin savaşını büyütmemek için ellerinden gelen ne yapacaklar? En azından şimdilik. Lagarde uzun uzun konuştu. Jeopolitik risklerden bahsetmeye devam ediyor ve özellikle de orada petrol vurgusu yapıyor. Enerji fiyatları vurgusu yapıyor ve gıda fiyatları vurgusu yapıyor. Doğal olarak bu bize şunu gösteriyor. Dediğim gibi büyükler, ağalar, babalar, Avrupa Birliği ve diğerleri şu anda bu savaşın çok da fazla büyümesinden yana değiller. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dün 500 baz puanlık bir faiz artırımı gerçekleştirdi. Ben 300, 250-300 baz puanlık bir faiz artırımı yapacağını düşünüyordum. 500 ile 300 arasında bir fark var mı? Hiçbir fark yok. Yani dün 300 baz puanlık faiz artırımı yapsaydı da piyasa aynı tepkiyi verecekti. 500 arttırsa da piyasa aynı tepkiyi verecekti. 200 arttırsa da piyasa aynı tepkiyi verecekti. Bir kere bunun altını çizelim. Farklı tepkiler nasıl oluşabilirdi? Mesela Merkez Bankası hiç faiz arttırmasaydı bir tepki oluşurdu piyasada. Döviz daha hızlı bir şekilde yukarıya evrilirdi. Ya da tutup 1000 baz puanlık bir faiz arttırımı yapsaydı psikolojik etkisi nedeniyle. Bakın, psikolojik etkisi nedeniyle döviz bir miktar geri çekilirdi ama günün sonunda tekrar yukarıya giderdi negatif faiz ortamından dolayı. 500 baz puanlık faiz arttırımını gerçekleştirdi. Hedef enflasyona göre eğer ki faiz politikası belirleniyorsa arkadaşlar yandı gülüm keten helva. Bunun altını çizelim. Yani bu 35'ler civarında tutulup nasıl olsa biz pozitif faiz ortamındayız beklenti enflasyonuna göre derse Merkez Bankası ya da yöneticiler o zaman sıkıntılı diyorlar mı? Diyorlar mı? Demiyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da demiyor. Mehmet Şimşek de demiyor. Gaye Erkan da demiyor. Merkez Bankası da demiyor. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan da demiyor dedim. Şimdi dünkü Merkez Bankası faiz kararından sonra gelen açıklamalar. Erdoğan ne demiş? Ekonomide atılan adımların yansımalarını görmek biraz vakit alıyor. Çok düzgün bir açıklama. Kim ne derse desin. Sayın Erdoğan'ın bu açıklaması çok önemli bir açıklama. Neden çok önemli bir açıklama? Diyor ki biz bu ekibe zaman tanıyacağız. Tamam, artık gerçeklerle yüzleştik kardeşim. Bizim o eski politikalarımızın bir cacık olmadığını da anladık. Bu işin böyle şeşmeş oynar gibi oynanmasının da doğru olduğunu görmüyoruz artık. Farkına vardık en azından. Mehmet Şimşek o koltukta oturmaya devam edecek. Cevdet Yılmaz o koltukta oturmaya devam edecek. Gaye Erkan o koltukta oturmaya devam edecek. Ve bu politika kararları, para politikası ve ekonomi politikası kararları alınmaya devam edecek. Ve Mehmet Şimşek para bulsa da bulmasa da bu politikaları devam ettirmek zorundayız ve bunun zaman alacağını biliyoruz. Onun için de kabullendik kardeşim, sabredeceğiz diyor. Şimdi bu cümle önemli arkadaşlar. Demek ki bundan sonraki süreçte de bu para politikaları devam edecek. Ve bir şekilde sistemi tekrar düze çıkartmaya çalışıyorlar. İyi. Yani iyi bir algı oluşuyor bende. Mehmet Şimşek'in cümlelerine bakıyorum. Mehmet Şimşek'i birkaç gündür eleştiriyordum biliyorsunuz. Ne yapıyorsun kardeşim? Yani sen de mi eski düzene ayak uydurdun? Sen de mi artık işte Sayın Cumhurbaşkanımız ne söylerse doğrusu odur diyorsun diye eleştiriyorduk. Nitekim aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Mehmet Şimşek hem Gaye Erkan hem de ekonomi yönetiminin tarafına evrildiğini görüyoruz. Bu da iyi bir gelişme. Nereden anlıyoruz bunu? Mesela Mehmet Şimşek ne diyor biliyor musunuz? Yabancı yatırımlar geri dönecek. Yabancı yatırımlar geri dönecek ama biraz zaman alacak. Bana bunlarla gel kardeşim. Böyle açıklamalar yap. Doğrusu neyse bunu söyle bize.
Mehmet Şimşek'in bu açıklaması çok doğru bir açıklama. Evet, yabancı sermaye geri gelebilir. Gelecek demiyorum ben Mehmet Şimşek gibi. Yabancı sermaye geri gelebilir. Eğer ki koşullar düzgün bir şekilde oluşturulursa, doğru döviz seviyesi yakalanırsa, doğru faiz seviyesi yakalanırsa, doğru veriler TÜİK tarafından ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanırsa ve sistem tekrar dengeli bir hale getirilirse, yani stabil bir ekonomi ve gerçekçi bir fiyat istikrarı yakalanır ise yabancı Türkiye'ye koşa koşa gelir arkadaşlar. Bakın yabancı gelir demiyorum, koşa koşa gelir. Adam hukuk sistemine bakar, doğru düzgün işler yapılıyor. Ekonomi sistemine bakar, doğru düzgün işler yapılıyor. Para politikalarına bakar, doğru düzgün işler yapılıyor. İşin başında doğru düzgün adamlar, kadınlar var. Ha tamam ya, bu ülke artık riske girilebilecek bir ülke demeye başlar. Kredi derecelendirme kuruluşları kredi notlarınızı toparlamaya başlar, görünümlerinizi değiştirir. Yabancı bankalar sizinle ilgili yazdığı raporlarda daha yatırım yapılabilir bir ülke ibaresi kullanmaya başlar. Yabancılar gelir. Ama bakın kritik mesele zaten cümlenin içerisindeki burası. Biraz zaman alacak. Ne kadar zaman alacak? 2 yıl alacak, 3 yıl olacak. Yani öyle 15 gün sonra, bir ay sonra Mehmet Şimşek oluk oluk Türkiye'ye para falan akıtamayacak. Böyle bir şeyin olması zaten söz konusu değil. Ta ilk günden beri söylüyorum arkadaşlar bunu. Böyle boş hayaller içerisine kimse girmesin diye bas bas bağırıyoruz burada. Sen önce koşullarını düzeltmek zorundasın. Koşullarını düzelttikten sonra evet, Türkiye potansiyel bir ülke. A partisi B partisi diye bakmaz. Hangi siyasi görüştensin diye bakmaz. Yabancı burada zarara uğrayıp uğramayacağına bakar. Zarara uğramayacaksa ve yurt dışından, yani Amerika'dan ve Avrupa'dan daha çok getiri elde edecekse senin ülkene gelir. Hem de sıcak para olarak değil sadece. Aynı zamanda doğrudan yabancı sermaye olarak da gelir. Ama demokrasi, ya Çin'de de yok demokrasi kardeşim, Rusya'da da yok demokrasi, Kazakistan'da da yok, Türkmenistan'da da yok demokrasi. Demokrasi İngiltere'de, Amerika'da da yok yeri geldiğinde. Demokrasi olmasın demiyorum bu arada. Tabii ki demokrasiye en yakın ülkelerden birisi olalım. Sosyal hukuk devleti olalım. Aynı zamanda sosyal vatandaş devleti olalım. Bunları zaten savunuyoruz. Ama mesele yabancının Türkiye'ye gelmesi için tek mesele demokrasi değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hukuk sistemini doğru düzgün ayarlarsan ve tüm verilerini doğru düzgün yaparsan o zaman yabancı senin ülkene gelir. Ama bu bir günde olmaz kardeşim. Sen 20 yıldır ekonomiyi bozuyorsun. Son 10 yıldır iyice bozuyorsun. Saçma sapan bir noktaya getirmiş durumdasın Türkiye ekonomisini ve Türkiye hukuk sistemini ve Türkiye'deki sosyal sistemi saçma sapan bir noktaya getirmiş durumdasın. Bu koşullar içerisinde bunun düzeltilmesi bir zaman alacak. Bunu kabul edelim. 10 yıllık yıpranmanın 2 yıllık, 3 yıllık bir Düzeltmesi olur minimum. Minimum kardeşim. İşte Mehmet Şimşek bunu söylüyor ise, ki bence bunu söylüyor, ve Sayın Erdoğan da bunu söylüyor ise, ki bence bunu söylüyor. O zaman eyvallah kardeşim. O zaman hiç itirazım yok. Reel olanı görmüşsünüz. Şimdi bu reel duruma göre de reel politikaları uygulama zamanı geldi. Doğru düzgün ekonomi politikaları uygulayacaksınız. Doğru düzgün para politikaları uygulayacaksınız. Mehmet Şimşek bakın ne diyor? Yabancı yatırımcılar geri dönecek ama biraz zaman alacak. Erdoğan ne diyor? Ekonomide atılan adımların yansımalarını görmek biraz vakit alacak. Konu kapandı. Gerçekleri söyleyin kardeşim bize. Bize gerçek neyse onu söyleyin ya. Bize yanlış bilgi vermek yerine doğru olanını söyleyin. Biz de eyvallah diyelim. Tamam, durumumuzun farkında olalım en azından. Doktora gidiyorum. Sadece başını ağrıyor deyip aspirin verip gönderiyor beni. Doktor bey lütfen benim problemim neyse bana söyleyin, birlikte çözelim bu işi. Ben de durumun farkında olayım. Ona göre adımlarımı atayım. Ben kanser miyim kardeşim? 3 ay ömrüm mü kaldı? Belki 3 ay boyunca gezmek, tozmak, takılmak, istediğim her şeyi yapmak istiyorum. Bırak bu 3 ay içerisinde bunları yapayım o zaman. Ya da bunun bir tedavisi varsa ona göre uygula o zaman denir adama. Ve diyor ki yeni programın sürekliliği konusundaki endişeler yersiz. Eyvallah, endişelenmeyelim, görelim. Ama bir program da görelim. Şimdi mesele bu. Ben bir program da görmek istiyorum hacı. Sen bana sadece şöyle olacak, böyle olacak, bunun bir sürekliliği olacak falan filan deme. Bunun yanında bana nasıl bir program işlettiğini de göster. Bu işin sadece maliye politikalarıyla, bu işin sadece para politikalarıyla olmayacağı ortada. Bunun yanına nasıl bir ekonomi politikası koyuyorsun? Tarımı, sanayi, KOBİ'leri nasıl destekleyeceksin? İşsizliği gerçek anlamda nasıl azaltacaksın? Genç göçünü nasıl durduracaksın? Bunları bana anlat kardeşim. Önünde nasıl bir projeksiyon var? Benimle paylaş. Ben bunları öyle bir şey yok. Paylaşacaksın. Paylaşacaksın kardeşim. Reel sektörle de vatandaşla da paylaşacaksın. Ben bileceğim ki tamam, bugünlerde bir sıkıntı yaşıyorum ama yarın öbür gün Türkiye ayağa kalkacak. Bu ayağa kalkma sürecinde de azıcık dişimi sıkacağım. Bunu bileceğim abi ben. Bunu bana söyleyeceksin ya. Öyle kafana göre ben işte allemi cihanım, istediğim gibi takılırım yok. Kim olursan ol. Cumhurbaşkanı olsan da yok, Hazine Bakanı olsan da yok. Siz ayrıcalıklı değilsiniz. Ayrıcalıklı olan biziz, vatandaşlar. Siz bize hizmet için oradasınız. Siz bizi temsil etmek için oradasınız. Sizin koltuklarınız size bir üstünlük sağlamıyor kardeşim. Üstün olan biziz. Onun için de üstünlere hesap vereceksin. Çıkacaksınız, diyeceksiniz ki kardeşim bu, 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 bu. Bunu bu şekilde yapacağız, şunu şu şekilde yapacağız. Diyeceksiniz bunu. Merkez Bankası'nın dünkü açıklamaları 500 baz puan sonrasında. Faiz artırımının yanı sıra parasal sıkılaştırma süreçlerini destekleyeceğiz. Seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma kararları almayı sürdüreceğiz. Yani diyor ki bankalar kredi vermemeye devam edecek. Siz faiz oranları ne olduğuna bakmayın. Faiz oranı %100 de olsa, %200 de olsa, %500 de olsa fark etmez. Biz kredi kullandırmak istemiyoruz. Şu anda parayı daraltmak istiyoruz piyasadaki.
Türk lirası mevduat payının artırılmasına yönelik adımları atmaya devam edeceğiz. Yani bakıyoruz kur korumalıda bir erime var bir miktar. Döviz mevduatlarında hafif bir düşüş var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerinde, brüt rezervlerinde hafif bir çıkış var. Ama bunların hiçbiri bir şey ifade etmiyor. Mevduatların azalması yastık altına para kaçışının hızlanması anlamına geliyor. Kur korumalının azalması o paranın faize gittiği anlamına gelmiyor. Dövize yöneldiği anlamına geliyor. Ya da altına ya da başka enstrümanlara, borsaya vesaireye yöneldiği anlamına geliyor. Nasıl bu kadar net konuşuyorsun diye soranlar olabilir. Ya kardeşim, döviz mevduatından çıkan para tamamen TL'ye dönüyor olsaydı Merkez Bankası rezervleri şu anda 120 milyar dolar değil 160 milyar dolar olur. Net rezervlerdeki artış çok daha fazla olur. Artmıyor kardeşim, 1-2 milyar dolarla bana gelmeyin. Bugün 126 milyar dolar oluyor, yarın 120 milyar dolar oluyor. Oralarda dalgalanıyor. Genelde de kur etkileşiminden kaynaklanıyor. Sadeleşme süreci devam edecek. Enflasyon görünümünde belirli bir iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırma gerektiği şekilde devam ettirilecek. Jeopolitik gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Yurt içi talepteki güçlü seyir, hizmet fiyatlarındaki katılık enflasyonun artmasına sebep oluyor. Enflasyon yılın 3. çeyreğinde öngörülerimizin üzerinde yükseldi. <laughs> Öngörülerinizin ne kadar tutarsız olduğunun en net göstergesi bu. Şu anki Merkez Bankası yönetimine de söylemiyorum bunu. Şimdi haksızlık da etmeyelim. Gaye Erkan ve yardımcıları, Merkez Bankası Başkan yardımcıları, çok böyle seçkin düzgün adamlar ve kadınlar var aralarında. Acayip iyi akademisyenler falan da var. Onlara haksızlık etmek istemiyorum. Onlar 4 aydır görevde. 2 yıldır, 3 yıldır o kadar berbat işler yapıldı ki Merkez Bankası tarafında kardeşim. O kadar tutarsız öngörüler ortaya konuldu ki ister istemez bu öngörüleri gelir gelmez çatırt diye de düzeltemiyorlar. Doğal olarak yavaş yavaş düzeltmeye çalışırken onlar da yanlış öngörülerde bulunmak zorunda kalıyorlar. O nedenle de bakın ankete katılan sayısını değiştirdiler, oradaki katılımcı kişilerini değiştirdiler falan filan. Yani tamam kardeşim, biraz daha kredi verelim size, sıkıntı yok. Hiç problem değil. Ben ne Merkez Bankası tarafına kızıyorum bu koşullarda, bu açıklamalar sonrasında. Ne Mehmet Şimşek'e ne Erdoğan'a kızıyorum. Kime kızıyorum biliyor musunuz? Hala bazı dallamalar var, onlara kızıyorum. Dallamasınız oğlum. Bak bu lafı köküne kadar hak ediyorsunuz. Siz dallamasınız. Çıkıyorsunuz. Merkez Bankası 500 baz puan arttırırsa dolar şöyle düşer. 300 arttırırsa dolar böyle iner. İşte şuradan şu kadar para bulundu, dolar 20 lira olacak, 10 lira olacak, 5 lira olacak. Bırakın lan bu dallamalı. Neyin peşindesiniz oğlum siz? Bize yıllarca vatan haini dedirttiniz. Bana başta olmak üzere vatan haini dedirttiniz bize. Bu ülkeyi satan sizsiniz oğlum. Bu doların düşmesini pompalamaya çalışanlar için söylüyorum. Vatandaş için söylemiyorum. İhracatçının beline sopayla vuruyorlar. Üreticinin kafasını koparıyorlar. İşsizliği patlatıyorlar. Ülkedeki sistemin bozulmasına sebep oluyorlar ve insanların fakirleşmesine sebep oluyorlar. Bunlara dallama bile demek hafif kalıyor kardeşim. Kim olduğunuzu biliyorsunuz. Üzerinize de alının.